Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bana hediye gelen 6 tane hayvanı sizlerle paylaşacağım. O yüzden biraz heyecanlıyım. Paylaşmadan önce hızlı bir şekilde kümesimde sahiplenebileceğiniz hayvanları göstermek istiyorum. Bunu her videoda yapıyorum çünkü her videomun altına elinizde şu var mı bu var mı diye soruyorsunuz. En azından hemen bir 20 saniyelik bir sahiplendirme görüntüsüyle bu sorunuza direkt cevap vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gümüş takımlarım sahiplendirildi. Gitmeyi bekliyor. Seramalarım sahiplendirilmeyecek tabi. Her videomda bu tarz görüntüler görüyorsunuz. Maşallah diyelim. Arkadaşlar 1+1 cüce Hintleri sahiplenebilirsiniz. Anaç olarak ispenç sahiplendirmeyi düşünmüyorum. Bunun dışında görmüş olduğunuz kafeste 3 tane erkek, gerisi dişi sanırım. Altın zibritleri sahiplenebilirsiniz. Bu altın zibritlerin en düşüğü 1,5 ay, en yükseği 2,5 ay. İçlerinden seçerek sahiplenebilirsiniz. Şu içlerindeki en büyük horoz hariç diğerleri aynı hizada, aynı yaş grubu. Sahiplenebilirsiniz, bilginiz olsun. Görmüş olduğunuz ana kucağımdan yine kendini kurtarmış altın zibrit ve ispençleri sahiplenebilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel maşallah, hepsi birbirinden kıpır kıpır. Bunlar benim olmalı diyenler sosyal medya üzerinden bana ulaşabilirler. Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazıp mesaj atmanız yeterli dostlarım. Türkiye'nin bütün şehirlerine gönderim yapılıyor. Karşınızda hemen hemen bir aylık ispençler ve bir ayı geçmiş altın zibritler mevcut. Bitti mi? Bitmedi. Yine yapıyorlar yapacaklarını. Görmüş olduğunuz ana kucağımızda da yine aynı şekilde boy boy ispençler var. Onları sahiplenebilirsiniz. Yine altın zibritler var. Onları da sahiplenebilirsiniz. Maşallah hepsi birbirinden güzel. Kıpır kıpır capcanlı hayvanlar. Cin gibi bakıyorlar maşallah. Yine bunları da sahiplenebilirsiniz. Bu şekilde hızlıca sahiplenebileceğiniz hayvanları göstermek istedim. Yine ev artımız olarak bulgur pilavımız var. Civcivlerimize vereceğiz hep beraber. Yine cüce Hint horozumuz yapacağını yapıyor. Video içerisinde ikinci karşılaşmamız. Kümesimiz aktif ve bereketli maşallah. Bütün hayvanlarımız, yeni yetmelerimiz çok hareketli. Hepsine koskocaman bir maşallah bekliyorum ve şimdi bana hediye gelen 6 tane hayvanı sizlere göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bundan 2-3 ay önce bol miktarda Çin bıldırcınım vardı ve hepsini ben sahiplendirmeye başlayarak erittim. Bunun dışında da ben görüyorsunuz ana kucağında olduğu gibi yeni Çin bıldırcınlarını civciv olarak çıkarıp çıkarıp anaç haline getiriyorum. Lakin son zamanlarda yaşadığım bir durum, çıkan civcivlerimin %80'ı dişi arkadaşlar. Erkek sayım çok az ve ben genelde 3+1 ya da 1+1 olarak bakıyorum. Bunun ispatı şurada. Bakın bunlar 1+1, bunlar 2+1, bunlar 3+1. Bu şekilde koloniler halinde bakıyorum. Ama şöyle bir durum var. Bunları çocukluğundan alıştırarak bu şekilde bakabiliyorsunuz. Bunların içerisine yeni bir erkek ya da dişi eklediğiniz zaman erkekler birbirini öldürebiliyor, dişiler de birbirini öldürebiliyor. Yani sonradan katılmayı kabul etmiyorlar. Gel gelelim şurada iki tane dişim boşta bekliyor. Burada bir tane dişim boşta, burada bir dişim boşta. Bunlar da beni üzüyordu. Yakın bir arkadaşım, kendisi İsmet, buradan ona çok teşekkür ediyorum. Bana tam tamına 6 tane erkek Çin bıldırcını hediye etti. Kendisine tekrar buradan teşekkür ediyorum. Böylelikle kendisinin kanı da Edirne'den geldiği için kümesimde bir nevi kan değişimini de vermiş olduğu erkeklerle gerçekleştirmiş olacağız. Hemen verdiklerini göstermek istiyorum sizlere. Maşallah bekliyorum. Burada tam tamına 6 tane erkeğimiz var. Ve 6'sı da birbirinden yakışıklı, birbirinden güzel ve birbirinden fenalar. Harika gözüküyorlar. Beyazımızı dövmüşler ama onu dişilerine kavuşturacağız. Böylelikle rahatlayacak ve hemen toparlanacak. Hiçbir problemi yok. Gördüğünüz gibi 6 tane erkeğimiz kümesimize hayırlı uğurlu olsun. Hemen eşlemeleri hep birlikte yapalım. Ben öyle düşünüyorum. Hemen bu videoda eşleme yapalım. Şu tek olan kızımıza yukarıda kendi olan erkeğimi alıp koyacağım. Onun yerine de iki tane erkek oraya aktaracağım. Bakalım neler olacak. Kamerayı tutan olmadığı için ben hemen aktarımları yapıp sizlerle paylaşacağım görüntüleri. Bakalım erkekler dişilere neler yapacak. Evet arkadaşlar, bütün eşlerimizi yerleştirdik. Beyaz erkeğimizi buradaki erkekle takas edip buradaki erkeğimizi eski dişimizin yanına koyduk. Yeni gelenlerden birinin melezleme çalışması için bu dişimizin yanına koyduk. Bir de burada iki tane dişim vardı. Onun içine bir erkek koyduk. Ve yine burada bir dişim vardı. Onun yanına bir erkek koyduk. Böylelikle erkek sistemimiz oturdu. Tam tamına yetti. Şuradaki kafestekiler daha çocuk zaten, büyümeye devam ediyorlar.
Ve üst katta da 2 erkek 3 dişi olarak da oraya yerleştirdim. Çiftleşme oluyor şu an, görüyorsunuz. Buradan net bir şekilde gözüküyor. Erkeklerimiz bayağı bir aktif. Hepsine koskocaman bir maşallah bekliyorum. Eşleme sistemini bu şekilde yaptım. Umarım hiçbir problem yaşamayız. Şu an bol miktarda çiftleşiyorlar. Şimdi hep beraber civcivlerimize bulgur pilavı verelim. Onu da izleyelim. Biliyorsunuz bulgur pilavı, pirinç pilavı vermeyi seviyorum. Çünkü buğday bunların zaten ham maddesi. Şu şekilde eziyorum. Şu şekilde eziyorum. Ve kaşık kaşık yerleştiriyorum. Kapıda bekliyorlardı, kaçtılar. Hepsi yemeye başladılar. Kapış kapış bulgur pilavı yiyorlar. Ve kümesimiz de hareketlendi. Tünekte yatanlar aşağı uçmaya başladı. Bu kuzularıma afiyet olsun. Hemen üstteki kafese de vermek istiyorum. Buradaki kafesime de verdim. Hepsine maşallah. Koskocaman olmuşlar. Hepsi yeni sahiplerini bekliyor dostlarım. Instagram ya da Facebook'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirsiniz. Hepsine maşallah. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka güzel videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.